Bu bölümde yeni dönem ressamlarımızın müzedeki eserlerini izlerken Türk resim sanatının 19. yüzyıl sonlarına kadar geçmişinden bahsedeceğim. Türklerde resim sanatının doğuşu bozkır kültürünün başlangıcına kadar gider. Erken devirlerde resimler kaya ve mağara yüzeylerine yapılmıştır. İskit, Saka ve Hun kaya resimlerinde sembolik ve mitolojik hayvanlar, dini inançlar, günlük hayata ait sahneler çizilidir. Eski Türk resim sanatının asıl temsilcileri sanatın her dalıyla çok ilgili olan Uygur Türkleridir. Uygur resim sanatında kompozisyonlar tapınakların duvarlarına, ipek kumaşlara, ahşap ve kağıt üzerine yapılmıştır. Uygur resimlerinde önemli kişiler, günlük yaşantılardan sahneler, çeşitli destan ve efsaneler yer alsa da ağırlık olarak dini konular işlenmiştir. Dini sahnelerin büyük çoğunluğu Buda'yı, Buda'nın öğretilerini ve yaşantısını anlatır.
Bu resimlerin bir bölümünde portre anlayışının yer alması Türk sanat tarihi bakımından oldukça önemlidir. İnsan yüzüne kişisel özellik veren portre sanatı ilk defa 7. yüzyıldan sonra Türk duvar resimlerinde görülmeye başlanır. Selçuklu, İlhanlı, Safavi, Özbek, Babur, Akkoyunlu, Karakoyunlu dönemlerinde yazılan pek çok kitapta resim sanatını minyatürler olarak görmekteyiz. Bu dönemlerde yapılan minyatür resimler, Batı medeniyetinin temsilcisi Bizans resim, mozaik, fresk ve minyatürlerindeki resimlere eşdeğer olup hatta daha güzeldirler. Türklerin İslamiyet'i kabulü Türk resim sanatını sekteye uğratmıştır. 12. yüzyıl öncesi gravür, resim ve rumilerde çizilen insan ve hayvan şekillerindeki detaylar zamanla azalarak yerlerini geometrik ve bitkisel şekillere bırakmışlardır. Bunun sonucu olarak da 14. yüzyıldan itibaren Türk resim sanatı Batı resim sanatından geri kalmaya başlamıştır.
Ancak bu dönemde Türk sanatçılar resim yapma arzu ve becerilerini yazı, dokuma, taş ve ahşap işleme sanatlarıyla geliştirirler. Cami, medrese ve hanların taç kapıları, duvarları, eyvanları, niş ve panolarında, minber ve mihrap süslemelerinde bu güzellikleri açıkça görmekteyiz. Osmanlı'da özellikle Fatih döneminde sanata ve sanatçılara çok önem verilir. İlk kez Fatih, Gentile Bellini'ye bir portresini yaptırır. Maestro Paolo'nun öğrencisi olduğu ve bir süre Venedik'te çalıştığı söylenen dönemin en ünlü nakkaşı Sinan Bey de Fatih'in bağdaş kurmuş, elinde tuttuğu karanfili koklar vaziyette resmini yapar. Bu çalışmada Batı portre resminin unsurlarıyla minyatür geleneğinin uyumlu bir kaynaşması söz konusudur. İkinci Beyazıt döneminde Batı etkisi azalmaya başlar. Portrelerin yerini yeniden minyatürler alır. Yavuz döneminde Tebriz'in fethiyle İranlı sanatçıların saraya gelmesi Safevi üslubunu da getirir. Kanuni döneminde fethedilen ülkelerin sanatçıları Osmanlı sanatçıları üzerinde etkili olur. İkinci Selim ve 3. Murat dönemlerinde Osmanlı minyatürü dış etkilerden tamamıyla kurtulur ve tam anlamıyla bağımsız ve özgün bir şekil alır.
Fatih'ten sonra Batı resim sanatına ikinci ilgi 3. Ahmet zamanında 1703'lü yıllarda olur. Avrupa'dan İstanbul'a gelen sanatçılar İstanbul'da çalışmalar yapar ve Dolmabahçe Sarayı'nda sergi açarlar. Böylece Batı resmi toplumumuzda ilgi görmeye başlar. Türk resim sanatında Batı anlamındaki ilk çalışmalar 1793 3. Selim ve 1835 2. Mahmut zamanında mühendis ve harp okullarına konan resim dersleri ile başlar. 1827'de açılan Askeri Tıbbiye ve 1834'te açılan Mekteb-i Harbiye'ye resim dersleri konur. İkinci Mahmut 19. yüzyılın başlarında portresini yaptırır, devlet dairelerine astırır. İkinci Mahmut'un Avrupa'ya gönderdiği öğrenciler arasında resim öğrenimi için gidenler de bulunmaktadır. 1859'da açılan Mekteb-i Mülkiye, 1868'de açılan Galatasaray Lisesi ve 1872'de açılan Darüşşafaka Lisesi'ne resim dersleri konur. Bu sayede Darüşşafaka'dan çok sayıda ressam yetişir.
Bu okullardan yetişen Osmanlı ressamlarının çoğu asker kökenlidir. Genellikle manzara resmi yaparlar. Bunlardan ilk akla gelenler Beşiktaşlı Tevfik, Giritli Hüseyin, Üsküdarlı Osman, Mirliva Osman Nuri, Karagümrüklü Hüseyin, Servili Ahmet Emin, Kaymakam Ahmet Şekür, Bedri Kulları ve Darüşşafakalı Hüseyin'dir. Bu okullardan mezun sanatçılardan bazıları da resim öğrenimi için Avrupa'ya gönderilir. Bunlardan Ferik İbrahim Paşa, Batı etkisindeki Türk resminin öncülerindendir. Batı etkisindeki resim sanatımızın diğer öncüleri Fahri Kaptan, Ahmet Bedri, Ahmet Münip, Salih Molla Aşki, Ahmet Ziya'dır. Bunlar fotoğraftan yararlanma yöntemleri, ayrıntılı çalışma teknikleriyle resimler yaparak batılı anlamdaki resim sanatımızı geliştirirler. Batılı resim sanatımızın gelişiminde Paris'te açılan Mekteb-i Osmanî adlı okulun da çok önemli katkıları olur. Ahmet Ali Efendi, Şeker Ahmet Paşa ve Süleyman Seyit Efendi bu okulda eğitim alırlar. 1876 yılında 2. Abdülhamit ile başlayan Meşrutiyet döneminde Osman Hamdi Bey'e Sanayi-i Nefîse Mekteb-i Ali kurduruldu.
Ressam Ömer Adil, Osman Asaf, Tekerzade Said, Mehmet Muazzez Özduygu, İsmail Hakkı Atunbezer ve Şevket Dağ okulun ilk mezunlarıdır. Bu dönemde mülazım ressam İhsan, Bahriyeli İsmail Hakkı, Diyarbakırlı Tahsin büyük ün yaptı. Asker ressamlardan Halil Paşa ve Hoca Ali Rıza izlenimci anlayışın öncüsü oldular. 1908 yılında ilk ressamlar örgütü olan Osmanlı Ressamlar Derneği kuruldu. Derneğin adı 1921 yılında Türk Ressamlar Cemiyeti oldu. Birinci Dünya Savaşı'nın çıkması üzerine yurt dışında çalışan ve eğitim gören ressamlarımızın yurda dönmesiyle 1914 kuşağı veya Çallı Kuşağı diye adlandırılan Türk İzlenimcileri dönemi başladı. 1914 yılında kız öğrenciler için İnas Sanayi Nefise Mektebi açıldı. İlk kadın ressamlarımız bu okuldan yetiştiler. 1917 yılında Harbiye Nezaretince İstanbul Şişli'de bir resim atölyesi kuruldu. Ruhi Arel, Ali Cemal Benim, Sami Yetik, İbrahim Çallı, Hikmet Onat, Ali Laga, Sami Boyar gibi ressamlarca bu atölyede yapılan 143 tablo Viyana ve Berlin'de sergilendi.
1923 yılında İstanbul Serbest Resim Atölyesi adıyla ilk özel resim kursu açıldı. Ruhi Arel, İbrahim Çallı, Hikmet Onat, kız ve erkek kursiyerlere ayrı ayrı ders verdiler. Sanayi Nefise Mektebi Alisi 1928 yılında Güzel Sanatlar Akademisi, 1982 yılında da Mimar Sinan Üniversitesi adını aldı. Türk ressam ve heykeltıraşları bu öğretim kurumunun yanı sıra eğitim enstitüleri, üniversite, güzel sanatlar fakülteleri, eğitim fakülteleri, Kültür Bakanlığı kursları ve özel atölyelerde yetiştiler. Yurt dışında pek çok sanatçımız öğrenim gördü. Bugün çok sayıda Türk ressamı uluslararası düzeyde başarılı eserler yaratarak Türk sanatına katkıda bulunmaktadır.
Türk resim sanatındaki bu hızlı gelişme uzmanlar tarafından şöyle değerlendirilmektedir. 12. yüzyıldan itibaren İslamiyet inancı gereği canlıları tasvir eden resim ve heykelcilik sanatı gerilemiştir. Ancak bu boşluk bezeme ve süsleme sanatlarındaki ilerlemeler, figüratif resmin de nakkaşlarca geliştirilmesiyle kapatılmıştır. Bu köklü bilgi, beceri ve geleneklerimizin sağladığı birikimler, batılı resim sanatını 19. yüzyılda öğrenip aradaki mesafeyi hızla kapatmamıza ortam yaratmıştır. Bu nedenle Türk resim sanatındaki hızlı gelişme asla geleneksel Osmanlı minyatürleri ve Türk resminin yıkılıp yerine Batı modeli bir resim sanatının yer aldığı şekliyle değerlendirilemez. Türk resminin 19. yüzyıldan bugüne gelişmesi zaten var olan köklü sanat bilgi ve becerilerimizin devamıdır. Türk resminde gelinen yerin geleneksel bilgi ve becerilerimizin batılı resim sanatıyla bütünleşerek 19. yüzyıldan bu yana yeniden şekillenmesi olarak görülmelidir şeklinde yorum getirirler.
Bundan sonraki bölümlerde müzedeki eserleri izlerken Türk resim ve heykel sanatı ve sanatçıları hakkında görüntülerle bilgi vermeye devam edeceğim. Çalışmamı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecek bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.